Aa, bir ses geliyor arkadaşlar. Ne oluyor orada? Aman yamyam mı lan o? Udam yamyam mıymış? Dur şu okla kafasına bir tane sıksak nasıl olur? Kaç tane? 4 tane ok var. Tamam. Ağzına tükürdüm. Ne yapıyorsun lan sen? Buradayım burada. Oğlum bu adam kaçıyor ama ya. Bak ağzına sıçarım. Ağzına sıçarım. Geber şerefsize bak ya. Bir ölmedi ya. Bu ne lan böyle? Oy! Ana senin orospu çocuğu. Oy! Ağzına sik. Şerefsiz. Her yerde sen. Her yerde. Abi olmaz ya ama vallahi billahi her yerde çıkıyor ya. Abi o şey görüyoruz, ona da geliyor, buna da geliyor. Ne hayvanı mısın ya? Yok, çok güzel bir hayvan biliyorum da yani. Allah Allah. Şunun cesedini de atalım kimse görmeden. Pislik herif. Te Allah belanı vermesin. Tamam, bu burada dursun arkadaşlar.